Evet çocuklar, hoş geldiniz. Sevdiniz mi kursumuzu? Evet. Evet diyorsunuz. Evet. Siz de hoş geldiniz. Küçük hanımlar. Dinimizi öğrenmeye geldik değil mi?
Evet.
İnşallah Allah bizlere ne buyuruyorsa, nasıl yaşamamızı gerektiğini istiyorsa o şekilde büyüyünce ne yapacağız? Yaşayacağız değil mi?
Evet.
Namazlarımızda, inançlarımızda, ibadetlerimizde, giyimimizde, kuşamımızda, yaşantımızda ne yapacağız? İslam'a, Müslümanlara örnek olacağız. İnsanlığa örnek olacağız. Tamam mı? Evet gençler, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hadi bakalım. Sen de hoş geldin küçük.
Hoş bulduk.
Ahmet Kadir.
Hocam bize gösterin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam paşam. Hadi bakalım, şimdi derse başlayacağız. Evet çocuklar, şimdi son saat dersimizi, dini itikat derslerimizi sizlere okuyacağım. Teneffüsünüz bitmiştir. Hadi bakalım oturalım şimdi, tamam mı?